Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey şanlı Urfalılar! Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Femen hâcceke fîhî mim bağdi mâ câeke minel ilmil fekül teâlev ned'u ebnehu ve ebneküm ve nisane ve nisaküm ve enfüsena ve enfüseküm sümme ba'dehil fecalne la'netül alel kazibin el hakku min rabbike fela feküm milen mümterin. Bu hak ve hakikat Rabbinden gelen bir gerçektir. Öyleyse şüphelicilerden olma. Sana, sana gereken bilgi geldikten sonra artık kim bu konuda seninle tartışacak olursa de ki haydi gelin biraz sonra abi. Gelin de Kur'an okuyorum. Haydi gelin de oğullarımızı, oğullarımızı, kadınlarımızı, kadınlarınızı ve kendinizi, kendinizi çağıralım. Sonra da lanetleşelim. Allah'ın laneti yalancıların olmasını dileyelim. Şüphesiz ki bu anlatılan olaylar hakikatin ta kendisidir.
Tamam yeter baba. Gel sana bir çay ısmarlayayım.
Bitti, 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 bitti. Ya şu bak, ya şu Allah'ın kelamını bitireyim. Şüphesiz ki bu anlatılan olaylar hakikatin ta kendisidir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah şüphesiz ki çok üstündür, çok güçlüdür ve hikmet sahibidir. Bununla beraber haktan yüz çevirirlerse şüphesiz ki Allah bozguncuları çok iyi bilendir. De ki ey kitap ehli, aramızda ortaklaşa ölçü ve en adil dengeyi sağlayacak bir kelimeye gelin.
Hadi yeter hadi.
Bitti, bitti abi.
Tamam.
Bitti. O da Allah'tan başkasına kulluk etmemiz,
Misyonunu tamamlasın.
Kalıyor musun?
Yok.
etmemiz ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamanız ve Allah'ı bırakıp da biz kısm, bir kısmımızı bir kısmımızı Rabler, tanrılar edinmemizdir.
Kendi içinden oku. Kendi.
Evet, az kaldı abi. Abi.
Gel, gel benimle beraber gel.
Beş dakika kaldı. Abi bir dakika.
Benimle beraber.
Tam geleceğim abi, merak etme. Az kaldı abi. Eğer yüz çevirirlerse deyin ki şahit olun, biz şüphesiz Müslümanlarız.
Allah kabul etsin.
Dur. Ya bir dakika kaldı, bir dakika kaldı. Abi bak,
Ya
Millet sor.
Allah'ın kelamını bak.
Bana bak, bana bak.
Hoca Efendi de içeride söyledi zaten.
Anlamadı. Allah'ın kelamını.
Ama gerek yok şimdi.
Bak şurada bak. Aa şu ayet geldi bak.
Ne diyor?
Bak Maide suresi ayet kırk dört ve kırk beş hepsi o. Heh.
Sen mi yazdın bunları?
Hayır hayır, Kur'an'da yazıyor bu. Ha bak.
Bana bak. Kimliğe bak.
Anladım abi.
Kimliği görüyor musun?
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Abi gördüm ben kendi.
Kimliğimi görüyor musun? Gel benimle beraber.
Diğer cuma. Diğer cumaya kalsın.
Başka cuma.
Ha bu ayeti okusam.
Benimle beraber gel. Benimle beraber gel.
Diğer cuma. Bir diğer cuma hadi.
Ondan sonra yine oku, tamam mı?
Ama şu Allah'ın kelamını okuyayım ya.
Tamam benimle beraber. Allah'ın içinden oku ya. İlla herkes söylemen gerek.
Abi ya insanı diyor ki ya peygamber ya Allah yani
Tamam benimle beraber bir gelir misin?
Benimle beraber biliyor.
İnsanlara ya bağırarak Kur'an oku diye.
Tamam, ben senin demek istediğini anlıyorum. Tamam, benimle beraber biliyor. Tamam görüşelim.
Anlamadın ya, şimdi ya şu şimdi.
Tamam, ben seni anladım. Ben seni anladım.
Ya sen gel bize oku gel.
Tamam.
Gel tek bize oku.
Sen gel bize. Tamam gel.
Tamam, tamam
Hadi.
Hocam sen gel.
ben ben gerekeni yaptım inşallah.
Dinleriz.
Ben kolumdan tutunuz engel oldunuz. Allah bunu görüyor inşallah.
Tamam gel hadi beraber.
Tamam. Kolumdan tutunuz engel oldunuz. Ben sevabı aldım.